Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Erdi ben yeni bir Uncharted videosuyla karşınızdayım. Bölümlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hızlıca başlayalım. En son nerede kaldık? Burada bir fight atacağız. Aynen.
Sen nereden çıkıyorsun?
Hop. Oo, oo. Beyler siz çok fazlasınız yalnız. Abilerinizi
Tamam ya.
öleceğim.
Canını yakacak.
Güzel vurdum, güzel vurdum oraya hocam. Öl artık. İki tane daha geldi karşıdan.
Pekala.
Hop. Ya bu biz kimle çatışıyoruz? Sürekli böyle çatışma çatışma gidiyor anasını satayım.
Beğendin mi ha?
Kimle neye çatışıyoruz? Oyun anlatmıyor ki. Şu an öyle dümdüz gidiyoruz anasını satayım. Heh. Bombayı da atamadı gariban adam. Kaç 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 kaç. Buradan mı almam? Ya buradan değildir diye düşünüyorum zaten. Asla bir oyun buradan vermez de. Bu ne lan? Aa, Toy servet avcısı. Yanlışlıkla buldum lan bunu da. Dayım ben nereden gideceğim? Hadi. Tam ben içerideyken kapansa diyecektim. Şom ağzıma sıçayım. Neyse Allah'tan yol buradaymış. Allah. Aha bak burada da bir...
Bu işe yarar.
Allah kahretsin.
Başlıyoruz.
Hazine sandım. Ya yine mi siz ya? Yeter be kardeşim. Mermi yok ya. Bana bir mermi verseniz. Yok oğlum bulmadınız ya. Ben zaten buradaydım gerizekalılar.
9 milime gerek yok. 9 mu?
Delik deşik edin.
Tamam, çok iyi. Çok korktum bir an.
Onu görüyorum.
Ananın nikahı. Çık. O güzel. 15 mermi burada. 15 mermi de burada. Al. Buradayım. Oldu mu? He. Bu bendeyken zor biraz sizin işiniz. Var mı başka bir dayım? Galiba yok. Ya sürekli birileriyle çalışıyoruz. Gerçekten kimle... Allah! Kimle çalıştığımızı söylemiyor oyun. Ödümüz bodosama gidiyor sadece bir yerlere anasını satayım. Yani artık hikayesel bir şey olması lazım oyunda. Sürekli çatış, parkur yap, biraz daha çatış, biraz daha parkur yap. Yani aa bu ne lan?
Bunlar İspanyol değil, İngiliz.
Aa, ha sonda ya bir şey. Ne bu şimdi?
Vay! Fletcher, Büyük Kule'ye gitmeyi başardık. Bizimle orada buluş lütfen. Francis Drake. Vay canına. Demek başardın. Ama planladığın neydi?
Ne olmuş ki?
Bu canını yakacak.
Geri zekalı seni. Hop. Dayım mesela kız nerede? Şimdi bak aklımda deli ve güzel sorular. Kız nerede? Biz kimle çatışıyoruz? Hazine nerede? Ha, Büyük Kule'de galiba.
Drake'in kulesi olmalı.
Büyük Kule galiba bu. Az önce ananın nikahı. Ya abi yeter artık ya.
Beğendin mi ha?
Ya mikro 9 milimi ne yapayım kardeşim? AK'yi alırım ama. AK önemli. Bir de dayım şurada. Ha doğru, silah aldık buradan zaten. Tamam pardon. Hadi artık.
Oradan değil. O zaman parkur style'a. Oha! Ben sana nereye zıpla diyorum, sen nereye zıplıyorsun gerizekalı Nathan seni. Hadi buradan da hop tekte güzel. Oğlum tekte atlardın aslında oraya. Salak mısın sen?
Nereye gitti bu kız?
Bence de nereye gitti bu kız? Güzel tuttun, güzel tuttun. Bir aşağı indim. Şeye geldik oğlum. İlk başta çıkamadığımız yere geldik. Hatta bir iki bölüm önce şurayı yaptık anasını satayım. Buradan karşıya mı geçmem gerekiyor? Hatta bakayım. Böyle dümdüz atlanmıyor buradan. Bunu anlamış olduk. Ya burada çok fazla parkur yapabileceğim yer var. Yani nereden gitmem gerekiyor bilmiyorum ki. Bak mesela karşıda da bir şeyler var. Ama oraya atlanmıyor. Buradan nereye gideceğim ki? Bak şöyle bir inceleyelim. Bu kayanın ardından gidebileceğim bir şey yok. Ama karşıya... Ya oğlum dur, yanlış yapıyorsun Nathan. Allah da beni kahretmesin. Yanlışlıkla kareye bastım çarpı. <sighs> Sakinim sakinim. Ayarlayacağım. Aşağı bırakamıyoruz kendimizi. Nereye atlayacağım? Buradan da bırakamıyorum kendimi. Peki acaba yol burada değil midir yav? Buraya tırmanılabilecek bir şey koyulmamış. Güzel tuttum, güzel tuttum. Kamerasını değiştirtmedim oyuna. Za. Ya. <laughs> Abi delireceğim. Nereden geçeceğiz buradan? Tamam kardeşim, oraya gitmem gerektiğini biliyorum. Da. Allah kahretsin. Gene atlayamadım. Gene atlayamadım. Bir dakika. Zıpla bakayım kardeşim şuna. Abi yok, olmuyor. Tutmuyor ki orada bir şey. Oradaki şey tutabilse net şekilde geçeceğim de. Aa bak atlıyordu ya birader. Kamerasını bok gibi yapmışsınız amına koyayım.
Bak. Kamera açısı düzelince nasıl oluyor? Allah da beni kahretmesin. Oğlum oradan sola nasıl atlayacak bu adam? Tamam iyi iyi. Burada başlattı bari. Oradan bir daha bir daha uğraşmak gerçekten çok can sıkardı çünkü. Direkt atlıyorum ya. Tuttu. Var mıdır dayım burada hazine mazine bir şey? Ya şu an kuledeyiz. Sağımda yol var, solumda yok. Burada değil yol, burada. Oy yalnız çok iyi bir manzaraya geldik he. Burada ne rakı içerim. Bir dürbün var.
Herhalde bu Drake'in de. Peki aradığın neydi acaba? Ay, çok tanıdık geliyor. Ha, gemiler hiç ayrılmamış. Elena.
Aa.
Hey, işte kız.
Ne oluyor oğlum? Aa! Ne oldu ya?
Senin gibi usta bir hazine avcısı olmadığımı biliyorum. Ama orada El Dorado'yu bulacağından şüpheliyim. Kendini bu pisliğin içine nasıl soktun?
Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir rahatsız etmeye alayım. Tamam.
Aslına bakarsan seni kurtarmaya çalışıyordum.
Aa, ne kadar tatlısın. Geleneksel kum taşı ve sıvayla yapılmış. Harcı ise kireç taşı. Ha.
Ha, bu kadar şeyi nereden biliyorsun?
Programımdan 4. bölüm. Yeni Dünyanın Mimarları. Evet. Güçlüce çekilirse bu parmaklıklar sökülür.
Ne? Yok, bekle. Emin misin?
Çekil yolumdan Bodo. Kepatan, aç şu lanet kapıyı.
Ah, lanet olsun.
Bu kim ya?
Bak sen, Drake.
Eddie Raja. Tahmin etmeliydim.
Büyüleyici bir belge değil mi ha? Anlaşılan şu Sir Francis de benimle aynı mesleği yapıyormuş.
Fazla böbürlenme Eddie.
<laughs> Her zaman düşman olmaya hazırsın ha? Bak ne diyeceğim. Beni altına götür. O zaman belki yaşamana izin veririm.
Yalnız silah güzelmiş.
Bu mu yani? Anlaşma bu mudur? Ya hemen öl ya da yardım et sonra öl. Zor bir karar ama biliyor musun? Hemen ölü seçeceğim.
Taikanu! Beni dinle sonuca. Bana bu lanet kaya parçasında hazine olduğu vaat edildi. Ve şimdi adamlarım ölüyor. Silahlı bir muhafız olmadan dışarı işemeye bile çıkamıyorlar ve elimde işe yarayacak bir şey yok.
Heh. Ölmelerinin sebebi benim.
Sana son derece adil bir teklif sunuyorum. Hazineyi bulmama yardım edeceksin. Ve hayatta kalan son adam altına alacak. Ve bir de kızı tabii ki.
Kız mı? Ha Eddie, kız gideli çok oldu. Şimdi adadan ayrılmıştır. Yardım çağırıyordur.
Tai Kuching. Poker oyununda hiçbir zaman iyi değildi. Onu bulacağım, güven bana. Hem bir kız ne kadar sorun çıkarabilir ki?
Bu kadar büyük bir sorun çıkarabilir kardeşim.
Hadi gelsene.
Teşekkürler.
Hey! Lanet olsun!
<laughs> Hazineyi de aldık.
Tamam. Sağ ol.
Hey, hey, hey! Bu Capito!
Sıkı tutun.
Çok iyiydi lan.
Amerika! Peşlerine düşün!
Hadi, hadi.
Nah yakaladınız gerizekalılar size.
Biliyor musun?
Hayır.
İşte geliyorlar.
Ya oğlum oyun çok iyi oldu lan şu anda. Ya dayım bu patlamaz ki kolay kolay.
Onları yol dışına çıkar. Hiç olmadı.
Tamam bu da patladı. Bak bak spam oluşunu gördüm ya adamın. Hoppa bu da tamam.
Bas gaza! Yaslan!
O da tamam.
Kenarlardan yaklaşıyorlar.
Nereden yaklaşıyorlar? Tamam dead.
Neredeyse yakaladım.
Tamam, çok iyiyim. Uf, çok iyi patladı. Tamam, o da gitti. Lan ne oluyor şu anda? Çok enteresan bir ortam var.
Sol tarafta.
Nerede oğlum? Nerede? Öldü.
Yamaca dikkat et.
Allah. Hop, bu da patladı. Yalnız ada da büyükmüş he.
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Ah siktir.
Hayır.
Yamaca dikkat et dedim.
<laughs>
Arkada iyi misin?
Sür yeter.
Dikkat et.
Bence de. Oy, son saniye. Acaba patlatamasaydım ne olurdu? Şu an çok merak ediyorum.
Arkamızdalar.
Hadi ulan artık. Bitsin şu sekans. Başım döndü.
Evet, işte bu.
Yarak yakaladım. Küfür ettiriyor bana.
Kahretsin.
Hop, bu da tamam. Nereden geçiyoruz oğlum biz bu arada?
Nate? Vur şunu.
Vurdum.
Yamaç!
Gördüm.
Ya dur, ne yakaladınız ya? Kimi yakalıyorsunuz birader? Ah, yeter. Uf. Çok iyi koşu yoluna attım mermiyi resmen.
Ah. Ne?
Bas gaza. Kökle hadi.
Abi bu ne lan? Eyvah.
<laughs> Başardık.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Peki o adam kimdi?
Arabalar iyi dayandı.
Eski bir iş ortağıydı. Aa, dikkat et!
Oh hayır, dayan.
Hayır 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 hayır. Az siktir.
Ah, ah, hadi tamam, tut elimi. Tamam, güzel. Ah, evet iyiyim.
Pekala. İyi misin?
Ah, kanamam var.
İşin raconu bu. Hadi gidelim buradan.
Arka lastik boşa çıktı ki.
Ne?
Aha.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hey, merhaba Eddie.
Gerçekten de benden kaçabileceğini mi düşündün Drake?
Ha, hayır hayır hayır. Ben sadece bu tatlı genç hanıma etrafı gezdiriyordum.
Kapa çeneni. Bence sen de onlar için çalışıyorsun.
Ne?
Bana tuzak kurup her şeye el koyabileceğinizi sandınız değil mi?
Kim için lan?
Lanet olsun, bu herif manyak.
Eddie, sakin ol dostum.
Evet, artık hiçbir şansın kalmadı. Ve gidecek yolun da yok. Şimdi bana haritayı ver.
Sıkı tutun. Tamam, beni alt ettin. Doğruya doğru.
Hey, sakın kıpırdama.
Sakin ol Eddie. Senin istediğin gibi haritayı çıkartıyorum. Sana tutun dedim.
Tutundum.
Ver hadi.
Ama demin kıpırdamamamı söylemiştin. Anlaşılan gelip alman gerekecek.
Taikamu.
Manyak lan. Manyak lan bu adam.
Hadi, hadi.
Daha oğlum üstümüzden sıkıyorlar lan. Zıpla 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 zıpla.
Ah, Tanrı aşkına.
Ah, bu adamlar
Bir dakika, ilk önce arkamdakileri mi temizleyeceğim? Bu bitti hocam.
Wow.
Güzel.
Aha bomba var, dur. Bombayı alırız hoca. Parlayan bir şey gördüydüm ama. Sanki. Mermi. Bununla mermiyi al. O spas, onu geç. Burada bir pistol mermisi var. Bunu da alayım. Burada ne mermisi var lan? Ha, burada da pistol var. Okey. Bunu da aldım. Ama burada videoyu bitireceğiz. Bir şeyler öğrenmeye başladık en azından. Şu anda bu beni mutlu ediyor biraz anasını satayım. Ben şurada bir oyunumuzu kaydedeyim. Aynen. %47'sini tamamlamışız bu arada oyunun. Bir önceki save datası üstünden konuşuyorum. Tekrar bir bakacağım. Yüzde kaç olmuş? Ha, %47. Okey. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki video ve bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.